Kafkasya'da Bir Kör Düğüm. Dağıstan'ın Etnik ve Siyasi Dinamikleri. Mahmut Akiyadov. Rusya'ya bağlı özerk cumhuriyetler genellikle bölgede yaşayan en büyük etnik grubun adını taşımaktadır. Örneğin Çeçen nüfusun yoğun olduğu bölgeye Çeçenistan, İnguşların bulunduğu bölgeye İnguşetya, Tatarların yoğun olarak yaşadığı bölgeye de Tataristan adı verilmiştir. Dağıstan'ı farklı kılansa etnik hakimiyete göre değil, bulunduğu coğrafyaya göre adlandırılıyor olmasıdır. Bunun nedeni Dağıstan'ın benzersiz bir etnik kompozisyona sahip olmasıdır. Günümüzde Dağıstan'da otuzdan fazla yerli halk yaşamaktadır. Elbette çok sayıda milletin bir arada yaşayabiliyor olması sadece Dağıstan'a ait bir özellik değildir. Ancak Dağıstan'ın bu özelliği bölgede sosyoekonomik politikaları yürüten karar alıcıların dikkate alması gereken bir takım etnopolitik ve etnokültürel sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Dağıstan nüfusunun çok uluslu yapısı, etkin bir ulusal politikanın uygulanmasını gerekli kılmaktadır. Sovyet öncesi dönemde bu görevi İslamiyet'in üstlenmesi, oldukça başarılı sonuçlar elde edilmesinde etkili olmuştur. Ancak komünist rejimin bölgeye yerleşmesiyle birlikte kendini bir bütün olarak gören toplum zamanla çeşitli etnik gruplara ayrılmaya başlamıştır. Sovyet sonrası dönemde ise S S C B'nin halefi olan Rusya yönetiminin bölgedeki Müslümanları geleneksel ve radikal İslam söylemiyle ikiye ayırmaya çalışması, geçmişte İslamiyet'in Dağıstan'da oynadığı rolü de işlevsiz kılmıştır. Devletin bu politikası sonucunda Dağıstan toplumu küçük etnik gruplara bölünmüştür. Zamanla bu, ülke yönetiminde üstü kapalı bir etnik hiyerarşinin oluşmasına yol açmış ve bu hiyerarşinin dışında kalan unsurlarda büyük rahatsızlığın ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bununla birlikte Dağıstan'daki etnik grupların hangilerine yerli etnisite statüsünün verilmesi gerektiği tartışması da önemli bir sorun olarak durmaktadır. Bölgedeki bir diğer önemli sorunsa Dağıstan'daki birkaç yerli etnik grubun Azerbaycan ve Rusya arasında geçen sınırla iki devlet arasında bölünmüş olmasıdır. Bir tarafta yerli etnik grupların ülke nüfusundaki payı artarken diğer tarafta Dağıstan çok fazla göç vermeye devam etmektedir. Demografide yaşanan diğer bir sorunsa, Dağıstan'ın siyasi ve sosyoekonomik hayatında önemli yere sahip olan Rus nüfusun kitlesel göç vermesi sonucunda büyük oranda azalmış olmasıdır. Bütün bu sorunlar modern Dağıstan yönetimi önünde çözüm bulunması gereken meseleler olarak durmaktadır.
Dağıstan'da yerli halk tartışması. Dağıstan'daki etnik grupların hangilerinin yerli sayılıp hangilerinin sayılmayacağı sorusuna verilecek cevap, Sovyet döneminde pratik öneme sahipti. Çünkü yerli etnik gruplar Komünist Parti'nin yanı sıra yürütme ve yargı organlarında temsil edilmesi gereken yerli millet statüsüne sahipti. Aynı zamanda herhangi bir yerli etnik gruba mensubiyet, Sovyetlere bağlı ulusal bölgelerde Sovyet ve parti aygıtının yerleştirme politikası çerçevesinde söz konusu etnik grup mensubuna yalnızca devlet kurumlarındaki kariyerinde değil, aynı zamanda kamusal yaşamın tüm alanlarında fiili ve örtülü avantajlar sağlıyordu. Sovyet sonrası dönemde de söz konusu tartışma ortadan kalkmamış, bilakis belli başlı etnik grupların devlet kurumlarında temsil edilmesi ve bunların karar alma mekanizması üzerindeki etkisi sorununa dönüşmüştür. Bu bağlamda Sovyet sonrası dönemde Rusya'da yaşayan küçük yerli halklara önemli yasal güvenceler verilmekle kalmayıp, aynı zamanda söz konusu halkları tasnif ederken kullanılması gereken önemli ilkeleri düzenleyen özel bir federal yasa da kabul edilmiştir. Mevzuatta yapılan bu değişikliğe göre, bir etnik grubun ülkenin küçük yerli halkları listesine alınabilmesi için birkaç şartın bulunması gerekmektedir. Atalarının geleneksel yerleşim bölgelerinde ikamet etmesi, Rusya'daki sayısının elli binden az olması ve kendisini ayrı bir etnik topluluk olarak görmesi. Federal merkez yani Moskova, bin dokuz yüz doksan dokuzda kabul edilen bu yasaya dayanarak, federe bölgelerden söz konusu şartları yerine getiren etnik grupların listesini oluşturmalarını talep etmiş ve bunun sonucunda Rusya Federasyonu'nun küçük yerli halklarının listesi oluşturulmuştur. Bahis konusu yasada Dağıstan'a, içinde yaşayan halkların sayısı bakımından etnik yapısının benzersizliği göz önüne alınarak özel bir atıf yapılmıştır. Buna göre Dağıstan Devlet Konseyi'nin ileride Rusya Federasyonu'nun küçük yerli halklarının listesine dahil edilmek üzere Dağıstan'daki yerli halkların nicel ve diğer özelliklerini tespit ederek bir liste hazırlaması gerekmekteydi. Dağıstan'da bu soruna iki bin yılında Devlet Konseyi'nin kabul ettiği yüz doksan bir sayılı kararname ile yasal düzeyde bir çözüm getirilmeye çalışılsa da kararnamede sadece on dört etnik gruba yerli halk statüsü verilmiştir. Söz konusu etnik gruplar Avar, Dargin, Lezgi, Çeçen, Nogay, Kumuk, Azeri, Rus, Agul, Lak, Tat, Tabasaran, Rutul ve Tsahur'dur.
Kararnamede adı geçen millet sayısının on dört olmasının bir tesadüf olmadığı, bu sayının Anayasa Meclisi ve Devlet Konseyi'nin iç organizasyonuyla doğrudan bağlantılı olduğu belirtilmelidir. Bununla birlikte ne on sıfır altı bin dokuz yüz doksan dört sayılı Anayasa Meclisi hakkında ne de on altı sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan dört tarihli Devlet Konseyi hakkında kanunlarında Dağıstan'ın yerli halklarıyla ilgili bir listesi vardır. Ancak söz konusu kanunlarda on dört kişilik Devlet Konseyi'ne aynı milletten birden fazla temsilcinin giremeyeceği belirtilmiştir. Ayrıca Dağıstan Devlet Konseyi'nin çıkardığı kararname derinlemesine incelendiğinde federal kanuna ters düştüğü de anlaşılmaktadır. Birincisi, federal kanunda öne çıkan Dağıstan'daki yerli halkların nicel ve diğer özelliklerini tespit etme şartı yerine getirilmemiştir. Halbuki yüz doksan bir sayılı kararnamenin hazırlayıcıları Dağıstan'ın yerli halkları listesini oluştururken sadece yazı dilinin varlığı şartını aramıştır. Bunun sonucunda Rusya'nın Güneydoğu bölgesinin yerli halklarından biri olan ancak sayıları birkaç yüzü geçmeyen Orok gibi küçük etnisiteler girerken Dağıstan'da yaşayan ve sayıları on binleri geçen halklar girememiştir. İkincisi, kararnamede yerli halk ve etnik azınlık kavramlarının karıştırılması sonucunda Dağıstan'ın yerli halkları listesine Dağıstan için yerli olmayan Rus, Azeri ve Tat gibi etnisiteler de girmiştir. Bu noktada yüz doksan bir sayılı kararname kapsamına alınan Rus, Azeri ve Tat etnik gruplarının Dağıstan'ın yerli halkı sayılıp sayılmayacağı tartışmasının önemli olmakla birlikte bu çalışmanın konusu dışında kaldığını belirtmek gerekmektedir. Bu çalışmada Dağıstan'ın yerli halkları olarak içinde çeşitli alt etnik grupları barındıran Avar, Dargin, Lezgi, Lak ve Türkler ele alınmaktadır. Bu gruplar Dağıstan toplam nüfusunun yüzde seksen yedisine denk gelmektedir. Dağıstan yönetiminde etnik seçkinlerinin gizli hiyerarşisi. bin dokuz yüz kırk sekize kadar Dağıstan yönetimi heterojen bir yapıya sahipti ve ülke yönetiminde yerli olmayan etnik grupların temsilcileri de yer alabiliyordu. Ancak Sovyetler Birliği Komünist Partisi Dağıstan Bölge Komitesi birinci Sekreterliği görevine Avar kökenli Abdurrahman Daniyalov'un geldiği bin dokuz yüz kırk sekizden iki bin on yediye kadar geçen dönemde ülkenin yönetimine yalnızca Dağıstan'ın yerli etnik gruplarının temsilcileri katılabildi. Bununla birlikte Lezgi asıllı Salman Aydınbekov'un Dağıstan Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Bakanlar Konseyi Başkanlığı görevinden ayrıldığı bin dokuz yüz elli birde ülke yönetiminde Avar, Dargi ve Kumuk üçlüsü arasında üstü kapalı bir hiyerarşi ortaya çıktı.
iki bin on yedi yılında etnik Avar olan Ramazan Abdulatipov'un Cumhurbaşkanlığı görevinden istifa etmesinden sonra Vladimir Putin'in bu göreve Vladimir Vasilyev'i getirmesiyle Dağıstan yönetiminde bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren devam eden Avar, Dargi ve Kumuk üçlüsü ortadan kalkmış oldu. bin dokuz yüz elli bir ile iki bin on yedi arasında geçen sürede Dağıstan Cumhurbaşkanlığı koltuğunda otuz dört yıl boyunca Dargi kökenli, otuz iki yıl boyunca da Avar kökenli siyasetçiler oturdu. Bu durumun söz konusu üç etnik grubun sayıca en fazla olduğu Dağıstan nüfusunun resmi etnik yapısını yansıttığını da belirtmek gerekir. Öte yandan Lezgi etnik grubu alt gruplarıyla birlikte ele alındığında hem Dargi hem de Kumuk'tan sayıca çok daha fazladır. Ancak Lezgiler modern Dağıstan yönetiminde ortaya çıkan hiyerarşide sadece dördüncü sırada yer alan Başbakan yardımcısı pozisyonuna kadar yükselebilmektedir. iki bin on altıda yaşanan bir olay, Dağıstan'ın devlet organlarındaki etnik seçkinler hiyerarşisinin üstü kapalı bir uygulama olmasına rağmen ne kadar istikrarlı bir yapıya sahip olduğunu göstermiştir. O dönemde Cumhurbaşkanı olan Ramazan Abdulatipov, Başbakan yardımcısı görevine Avar kökenli Ramazan Aliyev'i getirebilmek ve hali hazırda o görevde bulunan Lezgi asıllı Anatoli Karibov'u görevden almamak için ülkenin yürütme organının yapısını değiştirecek kadar ileriye gitmiş ve ikinci bir başbakan yardımcısı pozisyonu yaratmak zorunda kalmıştır. Dağıstan Diasporası. iki bin on üç yılında Dağıstan Cumhurbaşkanı'nın özel bir kararnamesiyle ülkede ekonomik büyümeyi teşvik etmek için öncelikli on proje hazırlanmıştır. Bu projeleri hayata geçirmek üzere Cumhurbaşkanlığı bünyesinde bir diaspora vakfı kurulmuştur. Dağıstan'ın Gücü Vakfı. Bu isimde bir vakfın kurulması tesadüfi değildir ve aynı zamanda yurt dışındaki Dağıstan diasporasının ülkenin gelişimi açısından oynadığı rolü yansıtmaktadır. Öte yandan Dağıstan'ın göç vermeye devam etmesinin yalnızca ülkeye akan sıcak parada ve yapılan doğrudan yatırımlarda bir artışa yol açmakla kalmadığı, aynı zamanda ülkenin iş gücü piyasasının küçülmesine de yol açtığı belirtilmelidir. Dağıstan, sosyoekonomik ve demografik gelişimine bağlı olarak S S C B döneminde olduğu gibi Sovyet sonrası dönemde de göç vermeye devam etmektedir. Ekonomik gelişme hızı nüfus artış hızına ayak uyduramadığı için söz konusu göç bin dokuz yüz seksenlerden bu yana gittikçe artmaktadır. Dağıstan'ın sosyoekonomik alanda yaşadığı bu sorun, Rusya'nın diğer bölgelerinde ve Rusya dışında bir Dağıstan diasporası oluşmasını kaçınılmaz kılmıştır. Günümüzde dünyadaki Dağıstan diasporasının sayısı bir milyon civarındadır. Bu, Dağıstan nüfusunun üçte birine denk gelmektedir.
Yaklaşık üç yüz bin Dağıstan kökenlinin yaşadığı Azerbaycan, en büyük Dağıstan diasporasına ev sahipliği yapmaktadır. Bu, post-Sovyet ülkelerindeki Dağıstan diasporasının beşte dördüne tekabül etmektedir. Öte yandan Dağıstan, Rusya içinde de göç vermeye devam etmektedir. Dağıstan dışında Rusya'nın diğer bölgelerinde yaşayan Nogayların sayısı, Dağıstan'da ikamet edenlerden bir buçuk kat daha fazladır. Tsahurların yüzde otuzu, Rutullerin yüzde yirmi altısı, Tabasaranların yüzde yirmi üçü, Lezgilerin yüzde yirmi üçü, Agulların yüzde yirmi biri ve Dargilerin yüzde yirmisi Rusya'nın diğer bölgelerinde yaşamaktadır. Bütün dünyadaki Dağıstan diasporası göz önüne alındığında en büyük diasporaya sahip etnik grupsa Lezgidir. Lezgilerin yüzde yetmişi yani iki yüz yetmiş bini Dağıstan dışında yaşamaktadır. Göç konusu kapsamında ele alınması gereken diğer bir konu, Dağıstan nüfusundaki etnik Rus oranının düşmesidir. Ancak bin dokuz yüz doksan sonrası dönemde ülke nüfusundaki Rus oranının azalmaya başlamasının yalnızca Dağıstan'a has bir durum olmadığı da belirtilmelidir. Sovyet dönemi boyunca Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerindeki nüfusu artan Ruslar, S S C B'nin tarih sahnesinden silinmesiyle birlikte bölgede ortaya çıkan siyasi ve ekonomik istikrarsızlıktan dolayı Rusya'nın diğer bölgelerine göç etmeye başlamıştır. Bu noktada Dağıstan nüfusundaki Rus oranının azalmasının bin dokuz yüz altmışta başladığını ancak bu sürecin hız kazanmasının bin dokuz yüz doksanların sonuna denk geldiğini de belirtmek gerekir. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmışta Dağıstan nüfusundaki Rusların sayısı iki yüz on beş bin civarındayken iki bin on altıya gelindiğinde doksan bine düşmüştür. iki bin on beş nüfus sayımına göre Dağıstan, Rusya'da Çeçenistan ve İnguşetya'dan sonra en az Rus nüfusunun yaşadığı üçüncü bölgedir. Sonuç: Çok etnisiteli bir yapıya sahip Dağıstan yönetiminde geçerli olan üstü kapalı kota sistemi, yalnızca devlet organları arasında değil, aynı zamanda çeşitli etnik grup mensubu seçkinler arasında geçerli olan iktidar mücadelesinde de etkili bir kontrol ve denge mekanizması görevi görmektedir. Ancak Dağıstan'daki Lezgi nüfusu ve Dağıstan dışındaki diasporasının büyüklüğü göz önüne alındığında, Dağıstan yönetiminin etnik üçlüsüne dayanan yapısının kademeli olarak dörtlü yapıya dönüşmesi gerektiği anlaşılmaktadır. yüz doksan bir sayılı kararname, Dağıstan'daki etnodemografik ve etnopolitik durumu yansıtmadığı gibi, yirmiye yakın yerli etnik grubun Rusya Federasyonu'nun küçük yerli halklarının listesine girmesinin önünde de büyük bir engel teşkil etmektedir. Öte yandan belirtilmesi gerekir ki, söz konusu kararname güncellenmesi durumunda, ülkede geçerli olan etnik sorunları ortadan kaldırmada etkin bir mekanizma haline gelebilir.
Dağıstan'da siyasi yönetimi sürdürülebilir kılacak en önemli yaklaşım, etnik merkezli ayrıştırıcı bir politika değil, etnisite üstü, bölgedeki halkları tek bir çatı altında birleştirebilecek en önemli yapı olarak İslam'ın merkeze alındığı bir yaklaşımdır.